Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde yangınla ilgili tanıklar ortaya çıkacak mı? Kenan hastalığını öğrenecek mi? Gazeteci Ahmet öldürülecek mi? Hepsi videomuzda. Yangınla ilgili tanıklar ortaya çıkacak ve fotolarda Kenan kendini görecek. Kenan hastalığını yeni bölümde öğrenecek ve boş, büyük bir boşluğa düşecektir. Gazeteci Ahmet öldürülecek ve suçu Leyla'nın üstüne atacaklardır. Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.